Adım Maria Kocabay. Ee, otuz dört yaşındayım. on yedi yaşında evlendim. Ee, iki bin on altıda, şey iki bin altıda. iki bin sekizde diyalize başladım. yedi sene diyalize girdim. Ee, iki bin on dörtte nakil oldum. Eşim bana verdi. Ee, iki, nakilden iki sene sonra kızım dünyaya geldi. İkinci kızım daha oldu. Şimdi <laughs> bir tane daha yolda inşallah nasip olursa. Öyle. Enfeksiyon teşhisi koydular iltihap diye. E, doktora gittik. İlaç verdiler, antibiyotik verdiler. İyi olacağıma daha da kötü oldum. En son doktora gittiğimde böbrek yetmezliği teşhisi konuldu diye şey yaptılar. E, Van'da açtılar kateterimi. Oradan e, iki bin sekizden beri diyalize girdim. Ta iki bin on dörde kadar. iki bin on dörtte nakil oldum. Şükür. Hayatımda hiçbir şey yoktu. Haftanın üç gün diyalize gidiyorsun. Zaten gittiğin gün değilsin yani kendinden değilsin. Ertesi gün biraz kendine geliyorsun. Ta ertesi gün bir daha aynı. Yani haftanın üç günü böyle gün aşırı. Bir, üç gün evdesin, üç gün oradasın. Zor yani. Diyaliz gerçekten zor. Rabbim herkese yardım etsin, herkese şifa versin. Yani nakil güzel bir şey. Çok güzel bir şey. İstediğin gibi gezebiliyorsun, istediğin gibi tozabiliyorsun, istediğin gibi her şeyi yiyip içebiliyorsun. Yani organ bağışlamak gerçekten çok güzel bir şey. Eşimle de Allah bir de bin kere razı olsun. Ben kendim Ağrılıyım. Eşim Kütahyalı. Öyle Gürcü usulüyle evlendim. Çok güzel bir şey yani evliliğimiz var. Allah'a hamdolsun. on sekiz senedir evliyiz. Eşim böbrek, yani ben diyalize başladım başlayalı eşim hep şey derdi. İnşallah ben bir gün vereceğim sana böbreğimi. Hani istemiyorum senin diyalize girmeni falan diye. E o zaman daha yeniyiz. Birimiz on sekiz yaşında, birimiz yirmi üç yaşında. Öyle yani hep derdim, maddi durumdan biraz dolayı şey yapamadık. Nakil hani şeysini edemedik. Kütahya'ya taşındık, köydeydik. Kütahya'ya taşındık. Öyle durumumuz iyi oldu. Burada bir tane doktorumuz vardı, Mümtaz Yılmaz. O bize destek oldu, biraz yardımcı oldu. Hep derdi hani ben yardımcı olurum falan diye. İzmir'e gitti, Ege Üniversitesi'ne. Orada bizden tahlillerimizi falan buradan yapılmamızı istedi. Yaptık, ona gönderdik. Onaylandı. Bizi çağırdı, nakil olduk. Şimdilik çok mutluyuz, çok iyiyiz. Hayatımda çok şeyler değişti dediğim gibi haftanın üç gün diyalizdesin, istediğin gibi bir yere gidemiyorsun. İstediğin gibi bir şey yiyip içemiyorsun. Hele sıvı hiç içemiyorsun. Mesela çorba dahi içerken onun hesabını yapıyorsun. Hani iki yüz gram çay içiyorsun, iki yüz gram. Bunları hesaplıyorsun çünkü bunlar diyaliz günü ertesi gün gittiğinde bu sıvı olarak senden çekilecek.
Hani onları şey yaşıyorsun. O yüzden şimdi istediğin gibi yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun. Hiçbir engel şükür yok. Her şey istediğin gibi, her şeyi istediğin gibi yapabiliyorsun. Programı kendine göre ayarlıyorsun. Ama diyalize girdiğinde yapamıyorsun bunu. O gün buradasın, yarın diyaliz, yarın hiçbir programın yok. İptal her şey. Sadece bir gün o da kendindeysen tabii ki. Dediğim gibi eşim hep bana derdi, ben inşallah böbreğimi vereceğim sana, ana uysa inşallah uyar, hep dua ederdik, İnşallah uyar. Ben sana vereceğim, seni bu şeyden kurtaracağım derdi. Ee, dediğim gibi ilk köyde olduğumuz için hani fazla şeyimiz yoktu. Zaten köyden gelip gidiyordum diyalize. Zaten o yol seni mahvediyor. Yaklaşık kırk beş saatlik, yani kırk beş dakikalık yol. Çok kötü. Hele diyalizden çıktığın zaman daha kötü. Oturamıyorsun, kafan dönüyor, başın dönüyor, tansiyon düşüyor. Eşim hep derdi, inşallah derdi, ana kendi şeyimiz olduğunda ben sana böbreğimi vereceğim. Hep vereceğim derdi. Verdi şükür. Nakil olduk. Ameliyata girerken yanıma geldi daha girmeden önce. Zaten doktorlar geldi. İlk ameliyatı size alacağız diye. Eşim yanıma geldi. Merve dedi, sakın dedi heyecanlanma dedi. Ana heyecanlanırsan bütün programlarımız iptal olur diye. Halbuki ben de ona diyorum sen heyecanlanma diye. İkimiz aynı anda hazırlandılar. İkimiz aynı anda şey ameliyat şeysine götürdüler salonuna. Yine eşim aynen oradan bana şey dedi. Merve dedi, bak sakın heyecanlanma dedi hani. Hiçbir yerimiz ters gitmesin, bir işimiz ters gitmesin diye. Onu ayrı bir odaya, beni ayrı bir odaya götürdük. Zaten ameliyat dediğimizde konuşa konuşa zaten doktorlar bayıltıyorlar sizi. O bayıltma süresi hani iki saat sürüyorsa sanki beş dakikalık gibi. Ben beş dakika diye hissettim <laughs> artık. Gözümü açtım. Eşimle ikimiz yoğun bakımdayız. Aynı yan yana. Sadece aramızda perde var. Ve ben eşimin sesiyle uyandım. Merve nasıl oldun? Merve iyi misin diye. Ben hala kendimde değildim. İyiyim dedim. Bir sıkıntı yok. E tabii ki ağrıların oluyor, sancıların oluyor. Zaten bir gece yattık yoğun bakımda. Ondan sonra servise alındık. E, eşim o zaman ameliyata girmeden önce özel oda ayarlamıştı. Özel odaya girdik. Aynı ikimiz de aynı odaya. Yani e, nasıl söyleyeyim? Oda var, iki yataklık. Biri o tarafta, biri bu tarafta. Olduk. Güzel geçti. on gün yattık hastanede. Taburcu olduk. Evimize geldik. Evimize geldikten sonra eşim bana refakatçi oldu bir de. <laughs> İzmir'de. Organ bağışı gerçekten herkesin organ bağışlamasını çok istiyorum. Ee, çünkü ben yaşadım. yedi sene yaşadım. yedi sene girdim. Neler yaşadığımı bir ben bilirim, bir Allah bilir. Dediğim gibi ne ölüsü ne diri. Yani anlatacağımı. Organ bağışlamak çok güzel. Eşim mesela buralı, ben Ağrılı. Aramızda hiçbir şey olmadığı halde dokularımız uydu. yüzde yetmiş beş seksen arası doku, dokularımız uydu birbirine. Ee, neredeyse on senedir nakilliyim. Nakilden sonra büyük kızım sekiz buçuk yaşında, küçük kızım üç buçuk yaşında. Üçüncü de <laughs> yolda dediğim gibi geliyor. Öyle. Allah razı olsun. Geldik. Aile sağlığı yapacak bir şey.
İyi geceler.